Küçük bir sahil kasabasında, deniz ve gökyüzü arasında hayaller kuran bir çocuk yaşardı. Adı Aytuğ'du. Gözlerinde denizin mavisi, yüreğinde ise büyük bir denizcilik tutkusu vardı. Her gün sahile gelir, dalgaların taşları nasıl sürüklediğini izler ve hayaller kurardı. Ama bir şey aklını sürekli kurcalıyordu. Taşları denize atınca hızla batıyorlardı. Oysa kıyıda gördüğü büyük tekneler ve gemiler suyun üzerinde yüzüyordu. Nasıl oluyordu da bu devasa yapılar batmıyor? Ama küçük bir taş hızla dibe çöküyordu. Aytuğ'un bu sorusuna kimse cevap verememişti. Kasabadaki herkes, "Gemiler öylece yüzer işte," diyerek geçiştiriyordu. Bir gün büyük deniz yolculukları yapmış, yılların deneyimiyle dolu dedesi, Efe Dede onu yanına çağırdı. "Gel bakalım Aytuğ," dedi Efe Dede, gözlerinde bir bilge gülümsemeyle. "Denizin sırrını öğrenmeye hazır mısın?" Aytuğ'un gözleri parladı. Dedesinin yanında olmak zaten en sevdiği şeydi. Efe Dede eski bir denizciydi ve denizlerde geçirdiği yıllar boyunca bir sürü hikaye biriktirmişti. Aytuğ, dedesinin her anlattığı hikayede yeni bir şey öğrenirdi. Ama bu sefer bambaşka bir şeyler olacağını hissediyordu. O akşamüstü, Efe Dede küçük bir yelkenliye binmeleri gerektiğini söyledi. Aytuğ'un kalbi heyecanla çarpıyordu. "Büyük denizci olmak için ilk adımı atıyorsun," dedi dedesi. "Bu yolculukta sana bir sır vereceğim. Yüzen adanın sırrı." Aytuğ, "Yüzen ada mı? O da nedir?" diye sordu şaşkınlıkla. "Denizin ortasında yüzen bir ada. Ancak bu adanın sırrını çözen herkes bir daha denizde hiçbir şeyden korkmaz. Bu sır, gemilerin nasıl yüzdüğünü anlamanın anahtarı," dedi Efe Dede. Yelkenlileri denize açıldığında, Aytuğ suyun hafif dalgalarının tekneyi nasıl salladığını hissedebiliyordu. Dedesinin elini sımsıkı tuttu. Deniz sonsuz bir mavi gibi uzanıyordu ve her dalgada Aytuğ'un merakı daha da büyüyordu. Bir süre yol aldıktan sonra Efe Dede Aytuğ'a "Bak," dedi. "Elindeki tahtayı suya bırak. Ne oluyor? Gözle." Aytuğ elindeki tahta parçasını suya bıraktı. Tahta yüzüyordu. Aytuğ'un yüzü merakla doluydu. "Dedeciğim, bu tahta batmıyor. Ama ben bir taş atsaydım hemen dibe çökerdi." Efe Dede güldü. "İşte bu çok doğru bir gözlem. Tahta hafif olduğu için batmıyor diye düşünüyor olabilirsin. Ama aslında bunun sebebi tahtanın suyun üzerinde kendine bir yer bulabilmesidir. Tahta suya hafifçe batıp suyun onu yukarı itmesine izin verir. Bu kuvvete kaldırma kuvveti denir.
Aytuğ kafasını kaşıdı. Kaldırma kuvveti mi? Su nasıl bir şeyi yukarı iter ki? Efe dede, Aytuğ'un bu sorusunu bekliyormuş gibi cebinden küçük bir top çıkardı. Bu topu suya bastır. Bakalım ne oluyor? Aytuğ topu suya bastırdı ve elini çektiğinde top hızla suyun yüzeyine çıktı. Bu çok eğlenceli, dedi Aytuğ şaşkınlıkla. İşte kaldırma kuvveti böyle çalışır, dedi Efe dede. Su, içine batırılan her şeyi yukarı iter. Tıpkı bir salıncak gibi. Sen suyu aşağı itersen, su seni yukarı iter. Bu yüzden tahta ve gemiler, suyun kendilerini itmesine izin vererek yüzebilirler. Aytuğ, bu fikri anlamaya çalışıyordu. Ama dedesi ona daha fazlasını göstermek için sabırsızlanıyordu. Bu küçük teknemiz bile kaldırma kuvvetine güveniyor, diye açıkladı. Ağırlığıyla suya yeterince batıyor ama batacak kadar değil. Suyun ona itme kuvveti ile dengede duruyor. Dede ile torun deniz üzerinde süzülürken Efe dede bir hikaye anlatmaya başladı. Yüzen adanın sırrı ağırlığı ile suyun kaldırma kuvvetini dengelemekten geçer. Bu ada suyun üzerinde hafifçe batıp kendine bir yer açar. İşte gemiler de bu sırra göre tasarlanır. Eğer geminin içine su dolarsa ya da dengeyi bozacak bir ağırlık eklenirse gemi batabilir. Yani, dedi Aytuğ heyecanla, bir gemi suyun yüzeyinde kendi yerini açıyor ve su da onu yukarı itiyor. Kesinlikle, dedi Efe dede gururla. Gemiler bu nedenle geniş yapılır. Geniş olduklarında suyun yüzeyinde daha fazla yer kaplar ve böylece suyun kaldırma kuvveti onları daha iyi dengeler. Geminin içinde çok fazla ağırlık olmadığı sürece suyun üzerinde güvenle dururlar. Bu açıklama Aytuğ'un zihninde ışıklar yaktı. Demek ki geminin yüzmesi sadece hafifliği ile alakalı değil, suyun üzerindeki şekli ve nasıl dengede durduğu ile de ilgili, dedi. Efe dede gururla başını salladı. Denizci Aytuğ, sen gerçek bir denizci gibi düşünmeye başladın. Suya taş atarak başladığın bu yolculuk, seni denizlerin sırlarını çözen bir kaşif yapacak. Güneş batarken, deniz artık koyu mavi bir örtü gibi yelkenlinin altında uzanıyordu. Aytuğ, dedesiyle birlikte eve dönerken, kafasında bu yeni öğrendiği bilgiler dönüp duruyordu. Artık her gemiyi gördüğünde kaldırma kuvvetini, suyun üstünde yüzmek için nasıl dengede durduğunu ve denizlerin aslında ne kadar büyüleyici olduğunu düşünecekti. Ertesi gün Aytuğ sahile gitti ve küçük bir tekne yaptı. Kendi elleriyle yaptığı bu minik tekneyi suya bıraktı. Gemiler gibi geniş ve dengeliydi. Su yüzeyinde güvenle yüzüyordu. Aytuğ artık gemilerin sırrını çözmüştü ve her şeyin ağırlık, denge ve kaldırma kuvvetiyle alakalı olduğunu biliyordu.
Bu serüven Aytuğ'a sadece gemilerin yüzme sırrını değil, aynı zamanda bilimin ne kadar büyüleyici ve anlamlı olduğunu da öğretmişti. Şimdi tek hayali, bir gün büyük gemilerle denizleri keşfetmekti, tıpkı Efe Dede gibi.